Merhaba efendim herkese. Ay hava esiyor azıcık, güzel. Böyle şey bir hava var. Bulutlu. Sıcak ama sabah da geç kalktım biraz, baktım esiyor. Şeyden akşam gittik ilaç aldım. Dexford falan birkaç ilaç aldım eczaneden. Eczaneci reçetemi vermedi, onda mı kalıyor? Murat'la gittik. Ha, reçete onda. Ay adam biri de geçti, tam ilaçları alacağım önüme. Bir bekledim, sıra var. Ay postanede de böyle oluyor. Markette, kasada da böyle oluyor. Sıranızı bekleyin ayol. Benim Facebook hesabım da çalınmış herhalde. Ne bileyim, bir bakıyorum yok Urfa'da açıldı. Yok şeyde açıldı. Vallahi böyle şehir şehir. <laughs> Nedir bilmem artık. Yok girebiliyorum da böyle şey mesajlar geliyor. Ay bu evde yıkıldı vallahi, üzüldüm. Baksana çöktü. İyi ki altında değildim. Hep orada oturuyorum. Telefonla konuşuyorum da.